Gürbüz Başkanım merhaba. Bugün Alpu'dayız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Alpu halkının varsa sorunları, onları konuşalım istedik. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Valla çalışmalar şu anda bizim istediğimiz şekilde devam ediyor. Çünkü belediyemiz gerçekten iki bin on dokuz seçimlerinden sonra belediye ayağında elli beş, şirket ayağında da yirmi milyon civarında bir borç da aldık. Belediye itibarını bitirmiş, kaybetmiş. Bugün işte beş yüz liralık bile teklif mektuplarını alamayacak durumda olan bir kurumduk. E, Gittiğimizde e, vatandaş haklı olarak e, geçmiş dönemde alacaklarını e, tahsil edemediğinden dolayı bütün kapılar bizim yüzümüze kapandı gayri ihtiyari olarak. Ama, ama tabii ki biz bunları başardık. Şu anda itibarımızı kazandık. Hizmetlerimize devam ediyoruz. Borçlarımızda dediğim gibi e, geldiğimizde e, onlarca e, icralık dosyalarımız vardı. Biz geldikten sonra yirmi yirmi beş kişi daha bizi icraya verdi. Geçmiş dönem alacaklarından dolayı. Şükürler olsun bunun elli altmış tanesini kapattık. Bir on on beş tane icramız kaldı. Ee, bu üç yıl boyunca e, belediye ayağında olarak söylüyorum. E, elli beş milyon olan e, borcumuz şu anda e, bugün itibariyle e, otuz üç milyon dokuz yüz elli sekiz lira. Yani bu ne demektir? Aşağı yukarı yirmi bir milyon lira civarında bir belediye ayağından bir borç ödemişiz. E, şirket ayağından da bir on bir milyon civarında bir e, borcumuzu e, ödedik. E, toplamda belediye ve şirket olarak değerlendirdiğimizde de aşağı yukarı kırk bir kırk iki milyon civarında bir e, borcumuz var. E, yetmiş beş milyon borçtan da dediğim gibi otuz milyon civarında bir e, borç temizlemişiz, ödemişiz yani. Dediğim gibi köylerimiz e, sıkıntılı. E, Alpu merkezin haricinde e, yirmi dokuz tane daha mahallemiz var. E, mahallelerimiz hizmet bekler. E, bizim yani büyükşehir babında değil, kendi belediyemiz adına, Alpu Belediyesi adına vermesi gereken hizmetler adına hizmetleri verememişiz. E, parklarımız yok, oyun gruplarımız yok, üst yapısı yapılmamış. E, geldiğimiz günden itibaren de bir taraftan da bu sıkıntıları gidermeye çalışıyoruz. E, aşağı yukarı yedi sekiz tane mahallemizin yüzde yetmiş üst yapılarını tamamladık. Şu anda Bozan mahallemizde devam ediyor. Yaklaşık otuz bin metre civarında bir üst yapı çalışmamız var. Tabi bunun yanı sıra yapmamız gereken park ve işte oyun gruplarıyla, üst yapıyla ilgili, çevre düzenlemesiyle ilgili çalışmalarımıza devam ediyor. Genele baktığımızda iyi durumdayız. Yani bizim en azından şöyle bir kendilerince bir beklentileri vardı. İşte yapamazlar, üç ay sonra gor kaçarlar düşüncesi vardı.
E, gece gündüz demedik. Ekibimiz güzel, meclis üyelerimizle beraber e, yatırıma yönelik e, para kazandırıcı projeler olmak üzere. E, çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah daha da güzel olacak. Yani şurada gerçi önümüzde fazla bir süreç kalmadı ama e, genel olarak iyiyiz. E, ben e, bu yirmi iki aylık bir e, süreç zarfında da halkımıza vermiş olduğumuz e, bütün sözleri yerine getireceğimize de inanıyorum. Üst yapılarını tamamlarız. E, parklarımızı yaparız, oyun gruplarımızı kurarız. E, ne söz vermişsek de halkımıza inşallah o sözlerimizi de yerine getiririz diye e, düşünüyoruz.
Şimdi başkanım, bir yandan borç ödüyorsunuz, bir yandan halka hizmet götürmeye çalışıyorsunuz, bir yandan da ülkenin ekonomik şartları ortada.
Evet.
Yani nasıl baş ediyorsunuz bununla?
Yani gerçekten o bizim için büyük bir sıkıntı. Ee, şöyle, e, dediğim gibi otuz üç mahallemiz var. Ee, yaklaşık şu anda sahada yirmi üç tane aracımız e, full time çalışıyor. yirmi dört saat e, çalışıyor. E, tabii ki bu akaryakıt geçen sene bizim işte e, öyle örnek vereyim. Geçen sene on on iki ton civarında bir akaryakıt giderimiz vardı aylık bazda. E, işte altmış ile yetmiş bin lira arasında bir akaryakıt giderimiz vardı. Şimdi aynı akaryakıta şu anda üç yüz elli bin lira civarında bir para ödüyoruz. Yani bu da ne demektir? Yaklaşık yüzde üç yüz, yüzde dört yüz bir e, maliyette artış olduğunu gösterir. Paylarımız arttı mı? yüzde üç yüz, yüzde dört yüz maalesef iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz yılında payımız neyse şu andaki payımız da aynı. Payımızda hiçbir değişiklik yok. Maliyetlerimiz arttı. E, iş yükümüz arttı. Ama maalesef dediğim gibi maliyetlerde yüzde dört yüz, yüzde beş yüz e, dediğim gibi e, arttı. E, bu bir tek bizim e, adımıza değil, bütün belediyelerimiz aynı konumda, durumda. En azından kendi işte büyükşehir e, meclis çalışmalarımızda veya grup çalışmalarımızda e, belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimiz, büyükşehir meclis üyeleri e, bu konularda dile getirdiğinde e, aynı durumdalar. Yani bugün işte Alpu neyse Seyit Gazi, işte atıyorum e, Mihalıççık, e, Han e, ve Mahmudiye de aynı durumda. Ve Odunpazarı, e, Tepebaşı belediyelerimiz de aynı sıkıntılar. Hatta e, dediğim gibi bugün işte e, e, doğalgazda olsun, elektrikte olsun, akaryakıtta olsun, e, çiftçimizin durumu da iyi değil. Yani bugün e, şimdi biz tarım ayağımızı oluşturduk, e, hayvancılık ayağımızı oluşturduk belediye olarak. E, geçen sene iki bin, iki bin beş yüz liraya almış olduğumuz gübre şu anda yirmi iki bin lira.
iki bin beş yüz liralık lira yirmi iki bin.
E, e, aynen. İtalya işte o kaplamalı tohumlar diyorlar e, falan.
dokuz kat başkanım.
E, yani aşağı yukarı yüzde beş yüzden aşağı değil. Bugün on beş bin lira deniliyor ama biz bilmiyorum yani e, bulamadık gübre. E, o kaplamalı gübre e, deniliyor. yirmi iki bin liradan aldık tonunu.
T M O vermiyor mu başkanım size?
Yok, T M O'da yok. Toprak Mahsul Ofisi'nde öyle bir şey yok. Biz dedim özel firmalarda işte Pancar Kooperatifi veya Tarım Kredi Kooperatifi, orada üye olmamız lazım.
E, üyeliklerimizi yaptık ama maalesef dediğim gibi bu zaman göre ihtiyacımızı karşılayamıyoruz. Ama genelde e, özel sektörde e, bu ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Yani geçen sene demek istediğim e, iki bin beş yüz üç bin liraya aldığımız gübreleri, taban veya çimen gübrelerini şimdi on beş liradan yirmi liradan aşağı değil. E, tohum maliyetleri aynı, ilaç maliyetleri aynı. E, aynı bizim sıkıntılarımızı tabanda çiftçimiz, üreticimiz de aynı sıkıntıları maalesef yaşıyor. E, Allah yardımcımız olsun. Ama dediğim gibi yılmıyoruz. E, mücadelemize devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. E, istedikleri kadar da şey yapsınlar. Biz e, sosyal demokrat belediyeler olarak biz bunun altından kalkacağımıza da inanıyorum.
Başkanım iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı bütçenizde son durum nedir? İlave bütçe çalışması yapıyor
Şimdi arkadaşlarımız devam ediyor. Dediğim gibi e, maliyetler yüzde son altı ayda e, yüzde dört yüz beş yüz almış. Yani bugün e, mevcut e, bütçelerimize yola devam etme şansımız yok. Yani şimdi personel giderleri arttı. Bugün işte doğalgazda, elektrikte, işte her şey alanda arttı. Bütün tüketim maddelerinde arttı. Bugün yüz elli kişinin çalıştığı bir kurumsun. E, kırtasiye kredi e, şeylerinde, alımlarında arttı. Parça giderlerimiz arttı. Yani nefes alamıyoruz. Az önce yine söylediğim gibi May, e, Haziran itibariyle e, belediye olarak ödememiz gereken maaş bir milyon iki yüz elli bin lira, gelen param benim kesintiden sonra sekiz yüz elli bin lira. E, bu işin altından nasıl kalkacağız? Yani hesabı hep beraber yapalım.
ve borç ödüyorsunuz.
Ve borç ödüyoruz. Aynen öyle. E dediğim gibi bugün onlarca icra vardı. Biz gelip yirmi yirmi beş kişi daha verdi.
Kaç icra vardı başkanım? Kaç tane kaldı?
Aşağı yukarı bir sekiz on tane icramız kaldı. Toplamda da altmış yetmiş tane icra kapattık.
Maşallah.
Yani şu anda yapılandırmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi belediye itibarını kaybetmiş bir belediyeydi. Yani e, gittiğimizde bir talepte bulunduğumuzda, en azından bir teklif mektubu istediğimizde e, vatandaş gayri ihtiyarı söylediği kelime şu: çay söyleyelim, yemek söyleyelim ama kusura bakma alışveriş yapmayalım. Haklı. Yani Eskişehir'de şöyle söyleyeyim. Yani çorbacıya gidiyorsun. E, tabii ki e, belediye başkanı olmamızı e, vatandaş e, tanıyor veya görüyor veya göz aşinalığı oluyor. E diyor ki ya başkanım e, bize çorba borcum var. Yani sigara almaya gidiyorsun tekel bayine, tekel bayine borcum var.
Selam verdiğimiz adamın borcumuz çıkıyor diyorsunuz.
Kırtasiyeciye gidiyorsun.
Yani.
Aynen öyle. Geçmiş yıldan yani öyle ufak tefek rakamlar değil.
Evet.
Yani bunlar on binler liraca, liralar tutarındaki rakamlar. E bir kırtasiyeye gittik işte arkadaşlarımıza bir rozet alalım dedik ilk geldiğimizde. elli sekiz bin lira bir kırtasiyeciye borcumuz çıktı. Yani Eskişehir'e gittiğimizde genelde işte e, e, nasıl söyleyeyim e, alışveriş yapmadığımız kurumlara uğramamaya çalışıyoruz. Yani oralara da borç çıkardı. Yani affedersin uçan kuşa e, borcumuz var ama temizledik, itibarımızı kazandık. Firmalarımız e, aktif hale geldiler. E, bizimle çalışmak istediklerini e, söylüyorlar.
E, bu tabi bu da bizi memnun ediyor.
Başkanım, e, sokaklardan çöplerin toplanmasını sorsam, bir de parkların ve sokakların temiz tutulmasındaki çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet.
Nasıl açıyorsunuz?
Şimdi şöyle şöyle söyleyeyim. E, iki bin on dokuzda geldik, ilk işimiz çöplerle, çöplüklerle e, mücadele e, oldu. Abartısız olarak söylüyorum. Alpu ilçe merkezinden üç bin kamyon çöp kaldırdım.
üç bin.
üç bin kamyon. Bugün işte e, e, mevsimlik tarım işçilerimizin e, kaldığı alan vardı. Burası üç bin dönüm civarında belediyemizin tapulu çayırıdır. Tamamen çöplüğe dönmüş vaziyetteydi. Şu an çöplerimizi temizledik. E, o mevsimlik tarım işçilerine yüz dönüm civarında bir yer ayarladık. bin sekiz yüz metreden e, sularını götürdük. bin sekiz yüz metre yollarını yaptık. E, şu anda e, orada e, üç bin dönüm üzerine tek çeşme varken şu anda orada yirmi tane aktif çeşmemiz var, suyumuz var. Çöp konteynerlerimizi koyduk ve e, haftalık olarak da çöplerimizi alıyoruz. Gerekli duyduğumuz olağanüstü durumlarda da e, sürekli ilaçlama e, taleplerimiz sineğe karşı, işte börtü böceğe karşı e, ilaçlama çalışmalarımız da e, devam ediyor. E, Alpu'da aktif e, on beş tane e, çöplük vardı. Şu anda aktif bir tane çöplük, e, çöplüğümüz var. E, diğer e, çöplüklerimizi tamamen kapattık. E, o aktif olan çöplüğümüzü Osmaniye mahallemizde, e, bir yerde ister istemez o aktif e, kalmak zorunda. E, olağanüstü durumlarda işte orayı e, bazen e, kullanıyoruz. Ama geldiğimiz günden itibaren e, her gün e, Eskişehir Büyükşehir Belediye'mize geri dönüşüme iki veya üç kamyon civarında bir çöpümüzü her gün e, gönderiyoruz. E, Bozan'da e, temizlik çalışmalarımız, çöple ilgili temizlik çalışmalarımızı tamamladık. Osmaniye, Bozan, işte Bahçecik, Karakamış mahallelerimizde devam ediyor şu anda. E, çöpün daha zor hakkından geldik diyebiliriz. Yani bugün Alpu merkezi gibi bir yerde e, üç bin kamyon e, çöp kaldırmak gerçekten işte bir de maliyet hesaplamak e, gerekiyor. Artı otuz üç mahallemizde çöp konteyneri yoktu, işte varil dahi yoktu. Vatandaş gelişi güzel işte çöplerini döküyorlardı. Şu anda kapısında çöp konteyneri olmayan bir tane vatandaşımız e, kalmadı. Sağ olsun e, İzmir belediyelerimiz, e, başta Karabağlar ve Karşıyaka olmak üzere, e, İzmir işte Büyükşehir olmak üzere bin küsur tane çöp konteyneri getirdik oradan. Birçok eksik aracımız vardı. Sağ olsun yine işte bu sosyal demokrat belediyelerimizden işte çöp kamyonudu, kamyondu, grayderdi, silindirdi e, gibi e, sekiz on tane araç e, oralardan ikmal ettik. Yani İzmir belediyelerimizde çok büyük e, destek gördük bu konuda. Şu anda çöp konteyneri olayımız bitti. Ee, şimdi insanların bir de eski alışkanlıkları var. Ee, o eski alışkanlıklarda işte artık peyderpey bırakmak üzereler. Herkesin kapısında önünde bir çöp konteynerimiz var. Ee, geldiğimizde tabii bir de geriye dönük değerlendirdiğimizde on yıllık bir başıboş E, bir e, çalışma sistemi vardı. E, ne yapmış eskiden personel? Saat onda gelmiş, üçte çekmiş gitmiş. Hizmet yok, e, maaşını alamıyor. E, bu durumlardaydı. Şimdi şükürler olsun bugün itibariyle hiçbir e, çalışanımıza bir lira dahi borcumuz yok. Ne mesaisinde, ne maaşında, ne ikramiyesinde, hepsini tamamen ödedik. E, bu ay bir altı milyon civarında bir borçtan e, kurtulduk. Yani e, Aralık ayıyla e, işte bu e, Haziran ayı itibariyle altı aylık süreçte on dört milyon lira civarında bir borç ödedik. E, dediği gibi. E, İnşallah biz bu işin altından kalkacağız. E, verilen sözlerimiz var halkımıza karşı. İnşallah bu sözlerimizi de e, yerine getireceğimize ben inanıyorum ama daha yolun daha hala başındayız. Bizim gelir getirici şeylere yönelmemiz gerekiyor. Onunla ilgili çalışmalarımız e, mevcut. E, ama dediğim gibi e, şu anda gerçekleştirme şansımız yok ama e, plan program dahilinde en kısa zamanda bunları da yerine getireceğimize inanıyorum.
Başkanım benim son iki sorum kaldı.
Tabii, tabii, tabii.
Birincisini soruyorum. Ee, Yılmaz Büyükerşen'le e, aranız nasıl? Alpu'ya bakış açısı neler? Ve belediyeden, Büyükşehir Belediyesi'nden aldığınız destekler neler?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Yılmaz Hocam e, bugün e, Eskişehir'in Büyükşehir Belediye Başkanı değil. Bugün Yılmaz Hocam'ın e, yerini, konumunu, değerini bugün e, ülkemizin e, bütün illerinde, ilçelerinde ismi olan, yaptığı hizmetlerin hakikaten e, değeri olan, bugün uluslararasında bile adı olan bir kişiliğe sahip. Yani hocamı kimse tartışamaz. O e, ayrı bir değer. Yani benim gönlümdeki de aynı, halkın e, nazarı itibarında de görüşünde de bunlar var. Yani şöyle söyleyeyim, e, genel merkezin bir görevlendirmesinde Gaziantep, Kayseri ve Van'a gittik. E, bugün e, Eskişehir'den geldiğimizde bir Alpu Belediye Başkanı olduğumuzda sordukları ilk şey, Yılmaz Hocam durumu nasıl? Sağlığı, sıhhati yerinde mi? Yani o bir değer. Yani hocam o değil, şey yapılmaz.
Artı.
Ha şimdi Büyükşehir'den almış olduğumuz e, destekler. Bugün e, Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin <clears throat> Büyükşehir Belediyesi olmak üzere on beş tane belediyesi var. Bunun on iki tanesi kırsal belediye. Altyapısı, kanalizasyonu olmayan tek ilçe belediyesi biziz. iki bin on dokuzda göreve geldikten sonra ilk işimiz, ilk meclis toplantımızda eski genel müdürlüğümüze dokuz bin üç yüz yetmiş beş metre yer verdik. Sonrasında bu yer yetersiz olacağı görüşüne varıldı. Şu anda eski genel müdürlüğümüze yirmi iki dönüm bir yer verdik, paket arıtma yeri. iki bin yirmi bir Nisan itibariyle kanalizasyon ihalesi yapıldı ama pandemiden dolayı bir Haziran'da başladılar. Kanalizasyonumuzun ana hatlar itibariyle söylüyorum. yüzde doksan yedisi bitti.
Paket arıtmamızın on bir Mart'ta da ihalesi yapıldı yirmi sekiz milyon liraya. Büyükşehir veya eski genel müdürlüğümüzden <clears throat> Alpu Belediyesi olarak aldığımız yatırım yüz yirmi yüz otuz milyon lira civarında. En büyük sıkıntımız bizim <clears throat> pardon, karayollarıyla ilgili bir sıkıntımız vardı. Şimdi e, kanalizasyon çalışması yapıyorsun. <clears throat> Yağmur suyu projesini uygulayacaksın. İçme suyu projesini uygulayacaksın. Birçok bu projeler uygularken de karayollarını muhakkak e, gerek yatay gerek dikey olarak geçmek zorunluluğumuz var. Ama maalesef bunları aşamadık. Yani bu da bizim e, çalışmalarımıza, yatırımımıza bir engel teşkil ediyor. Ha, geçen ay işte karayollarıyla görüştüm. İnşallah bugün yarın da bunun e, oluru onayı inşallah gelecektir. Alpu'nun girişindeki olan, yani hızlı e, tren üst geçidinden Alpu'nun çıkışına kadar olan üç kilometrelik yeri bana tahsis edecekler. Ha bu yolun bakımı, onarımı, tadilesi, işte çevre düzenlemesi falan artık o sorumluluğu, o şeyi aldık. E bugün e, karayollarının yol karayollarına ait olması sebebiyle e, çevre düzenlemesi yapamıyorsun. kırk sene önce Alpu'nun işte e, konumu aynı şekildeydi. kırk sene önce Alpu buydu. kırk sene de geçse, elli sene de geçse Alpu'da bir değişiklik olmaz söz konusu değil. Gerçeğine bakarsak. E çünkü işte bu yolu alırsak en azından e, bir çevre düzenlemesi yaparız. İşte dediğim gibi az önce anlatmış olduğum işte kanalizasyondu, işte yağmur suyu projesiydi, içme suyu projelerimizden yararlanacağız. E bugün e, Alpu Belediyesi olarak Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizden yüz otuz milyon liranın üzerinde bir yatırım almışız. Yani bu Alpu'nun bu zamana kadar gördüğü veya göreceği en büyük yatırımdır. Yani bundan daha iyi hizmet olabilir mi?
Evet.
Bugün e, birçok ilçemizin birçok e, kenar mahallelerinde kanalizasyon varken ki bizim de Alpu Belediyesi olarak bunları konuşmamız gerekirken maalesef şu anda Alpu'nun kanalizasyonunu konuşuyoruz. İnşallah bu yıl itibariyle biter diye düşünüyoruz. iki bin yirmi üçten itibaren ben iki bin yirmi üçe kadar da bir hedefimizi koyduk. Programımızı ona göre yaptık. yirmi dokuz mahallemizin üst yapısını tamamlayacağımıza inanıyorum. iki bin yirmi üçten itibaren de kanalizasyon, işte yağmur suyu, içme suyu projelerimiz tamamlandığında da yine Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin ve eski genel müdürlüğümüzün destekleriyle de Alpu'muz ilçemizin üst yapısını tamamlamayı planlıyoruz.
Efendim son sorum da şu. Ee, Alpu Eskişehir'in ulusal basında ismi en çok geçen ilçesi. Çünkü Uraysim projesi var.
Evet.
Ve Alpu Belediyesi'nin Uraysim projesine bakış açısı nedir?
Evet, evet. Bakın bu, bunu birkaç kişi çıkıyor, işte laf olsun diye basının önünde konuşuyorlar. Ben Bu ilk defa basın önünde konuşmam, ikinci kişi sizin programınız olacak. Net olarak söylüyorum. Boş konuşmayı sevmem. Boş gezmeyi de sevmem. Boş insanlarla işim olmaz. Şimdi e, halkın önüne gidebilmek için halka bir hizmet etmen lazım. Yaptığın hizmeti de göstermen lazım ve halkla da paylaşman gerekiyor. Şimdi oturup da ağlayalım mı? İşte elli beş belediye o elli beş milyon borçla aldık. Şirketi yirmi milyon borçla aldık. İşte biz borç ödüyoruz. İşte hizmet etmememiz gerekir. Bunlar bana göre boş şeyler. Ha şimdi biz dedim ki program dahiline gidiyoruz. Alpu'nun Ura isimle ilgili, cazibe merkeziyle ilgili. İşte dediğim gibi birkaç insan çıkıyor, işte basın önünde konuşuyor. Ya bir Alpu yatırıma aç olan bir yer. Biz yatırıma karşı değiliz. Bugün Alpu bir koca ova ilan edilen bir bölge. Artı ülkemizin işte sekiz on tane büyük ovası içinde olan bir e, alan. E bugün e, altyapısı olmadan, ÇED raporları olmadan sen neye göre e, yapıyorsun? Senin birinci sınıf tarım arası işin, işin içinde ne? İşte bugün bir Ukrayna, işte bir Rusya savaşını gördük. Ülkemizi güllük gülistanlık olarak gösteriyorlardı. E, maalesef bir de bizim e, okuduğumuz ta ilkokuldan itibaren öğretilen neydi? Ülkemizin işte kendi kendine yeten yedi sekiz ülkeden bir tanesi olduğunu söylüyorlardı.
Yerli malı haftamız var bizim.
Söylüyorlardı. E şimdi o yerli malı haftalar bizim çocukluğumuzda kaldı. Şimdi yerli malı mı kaldı da yerli malı haftası kalsın? Yani net olarak bunları söylemek lazım.
Ya bütün sınıflarda böyle bir harita vardı.
Değil mi? Aynen öyle.
Hangi ilde ne yetişiyor biz görüyoruz.
Aynen o bizim çocukluğumuzda o hiçbir zaman e, değişmeyen şeylerdi.
Evet.
Şimdi yerli malı da kalmadı. Bugün sapımızı, samanımızı, bulgurumuzu, buluğamacımızı, mercimeğimizi yurt dışından getiriyorsak, pirincimizi getiriyorsak, hububatımızı getiriyorsak. Hani yedi sekiz ülkeden yeten bir ülkeydik. E ne oldu? E çiftçinin desteklenmesi gerekiyor. Yani en kötü şartlarda çiftçinin yüzde elli ve üzerinde desteklenmesi lazım. Çiftçinin önü açılması lazım. Ürettiğinin karşılığını alması lazım. Bugün maliyetler yüzde dört yüz, yüzde beş yüz artmış. Ama biz geçen sene iki bin dört yüz yetmiş iki liradan buğday sattık. Ben Alpu Belediyesi olarak söylüyorum. iki bin dört yüz yetmiş iki liradan ben e, geçen sene buğday sattım.
Tonu, bir ton.
Ta bir tonu, bin kilogramdan.
Bir ton içinde üç dönüm tarla lazımmış. Ben bir röportaj yapmıştım.
Yani e şimdi e şimdi e, maliyetler arttı. Ne oldu? Şimdi altı buçuk lira oldu buğday. Şimdi havaya mı kalkalım, şapka mı atalım, kep mi çıkaralım? E, maliyetler yüzde beş yüz artmış.
Belediye olarak indirimli akaryakıt talebiniz vardı başkanım, yanlış hatırlamıyorsam.
Ya şimdi var, olacak da zaten, olması da gerekir. Zaten devletin de bu konularda da destek çıkması lazım. Ama maalesef yani bunları göremiyoruz. Yani ne dedim, iki bin on dokuzdan itibaren, geldiğimiz günden itibaren olarak söylüyorum. Geldiğimiz günden itibaren payımızda bir artış yok bizim.
Teşekkür.
Maliyetler yüzde beş yüz, yüzde altı yüz artmış. Kalem kalem yani. E çimentonun torbası geçen sene on beş liraydı, şimdi seksen lira, yüz lira.
Altı kat, yedi.
Yani aldı başını gitti.
Yani. E şimdi ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Görüşmek
Memnun oldum. Her zaman da beklerim. Başka bir sorunuz varsa da alabilirim.
Görüşmek Yeter başkanım, sağ olun. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.